Merhaba Açık, Açıkşehir T V izleyicileri. Şu an e, yanımızda e, ikinci Uluslararası Mersin Maratonu e, Yürütme Kurulu üyesi ve koordinatörü e, Sayın Vedat Yüksel var. Hoş geldiniz Vedat Bey.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. E, uzun süredir, yaklaşık bir e, altı yedi aydır süren e, maraton adıyla anıldığı gibi uzun bir maratondan çıktınız.
<laughs> Evet.
E, etkinlikler e, kapsamında ve yarış ve etkinlik için e, uzun soluklu bir e, maraton yaşadınız ve pazar günü koşulacak e, koşuyla ilgili E, neler söylemek istersiniz e, tüm süreçle ilgili?
E, tabii e, aslında iki bin on altının Ocak ayından itibaren biz çalışmaya başladık. E, zaman zaman e, tabii duraksamalar oldu mevcut ülkenin yaşadığı sıkıntıdan dolayı ama daha sonra tekrar e, yol aldık. E, bu yaklaşık on bir aylık bir çalışmanın ürünü. E, biliyorsunuz geçen sene ilkini yapmıştık Mersin Uluslararası Maratonu. Bu sene ikinci Uluslararası Mersin Maratonu çok daha geniş kapsamlı, çok daha e, fazla sporcunun katıldığı bir etkinlik oldu. E, geçen sene biliyorsunuz e, Mersin Maratonu'nda e, buna benzer bir fuar etkinliğimiz yoktu. Bu sene bu işin içerisine bir fuar etkinliği de ekledik. Dolayısıyla bu hem yarış hem böyle bir festival havasına geçmesini istiyoruz ve tüm şehrin katılmasını istiyorduk. Dolayısıyla tabii bu çalışmayı yapmak için çok önceden çalışmaya başlamanız lazım. Çünkü tüm şehir dediğin zaman aslında çok büyük bir sorumluluk. Tüm kamu kurumları, tüm sivil toplum örgütleri, tüm amatör spor, spor kulüpler, diğer kurum müdürlükleri filan. Biz çalışmaya aslında onlarla bir araya gelerek başladık. Çünkü herkesin kendine göre bir fikri vardır ve bizim amacımız burada Mersin'e bir katkıda bulunmak, spor anlamda bir katkıda bulunmak. Ama bunu sadece bir spor etkinliği olarak değil, bir turizm sporu da görmek lazım. E, spor çok birleştirici bir güç. Gerçekten çok farklı dinden, mezhepten, ırktan insanları bir araya getirebiliyor. Nitekim iki bin on üç yılında Akdeniz Oyunları'nı üç kıtayı birleştiren bir güç spor. Şimdi burada uluslararası maraton, maratonla beraber biz gerçekten çok farklı ülkelerden, çok farklı illerden e, ve şehrimizden insanlarımızı burada bir araya getiriyoruz. E, iki gün boyunca dokuz ve on Aralık tarihlerinde fuar alanında, şu an görmüş olduğunuz fuar alanımızda çeşitli etkinliklerimiz olacak. Biz buradan tüm kamu kurumlarına, işte burada bize destek veren bütün sponsor firmalara, herkese, katılan herkese ben e, sonsuz teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten e, bu kadar yorgunluğumuzu şu rakamlar, e, kayıt rakamlarını duyunca e, gerçekten bizim yorgunluğumuzu bu kayıt rakamları aldı, bizi çok mutlu etti.
Nedir şu an peki?
E, şu, şu anda maratona katılan e, ve kayıt yaptıran, katılan demek doğru olmaz, kayıt yaptıran iki yüz otuz beş civarında e, sporcumuz var.
kırk iki kilometre için mi?
O kırk iki kilometre için, evet. on beş K için şu an bine yakın, bin kişi oldu. E, ve beş kilometre halk koşusuna şu anda yirmi iki bin. Yani gerçekten çok, e, beklentimizin çok üzerindeki e, sayılar.
Çok iyi.
Bu bizi son derece memnun ediyor. Bütün yorgunluğumuzu alıyor diyebilirim bu sayılar. Tabii ki şu var. E, bu yirmi iki bin kişi katıldı ama yirmi iki bin kişi kayıt oldu ama bunların hepsi tabii maratona mutlaka eksilecektir. Belki o gün gelen gidenler olacaktır ama neticede yirmi iki bin Eğer işin içerisine kırk iki K'yı ve on beş K'yı da kattığımız zaman biz yirmi beş bin kişiye dokunmuşuz demektir. Burada koşamayan insanlarla beraber herkes bu işi duymuş olsa biz yaklaşık elli bin kişiye, belki yüz binlere ulaşmış durumdayız. Bu işin çok önemli. Mersin'i tanıtma anlamında çok önemli bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. E biliyorsunuz maraton deyince birçok şehir isimleri, işte Chicago Maratonu, Berlin Maratonu, Boston Maratonu, bunlarla ünlü olmuş maratonlar. Dolayısıyla biz Mersin Maratonu'nu da bir marka haline getirmek istiyoruz. E, Mersin Maratonu deyince bizim logomuzu görünce herkes aa burada bir Mersin Maratonu var diyebilsinler. Bizim için bu çok önemli. E, o yüzden bütün çalışmamız bunun üzerine, her sene üzerine biraz daha böyle koyarak ilerlemek istiyoruz. Geçen senenin e, rakamlarını duyduğunuz zaman şok olacaksınız. Geçen sene biliyorsunuz toplamda halk koşusuyla beraber bin iki yüzdü. Şu an sadece halk koşusuna kaydolan yirmi iki bin kişi. Yani bu neredeyse yirmi katı bir sayıya ulaştık. Tabii sıcaklığımız, kış, yani kışın Mersin'deki sıcaklığımız da insanlara herhalde aksettiriyoruz diye düşünüyorum. Dolayısıyla bir defa tarihi değiştirdik. İkincisi parkuru değiştirdik. Parkuru burada yapmamızın amacı e, farklı yerlerde yaptığınız zaman belki, e, yani doğal bir seyirci ortamı bulamıyorduk. Burada şimdi doğal bir seyirci ortamı var. Yani mesela buraya insanlar forum civarında gezmeye çalışan insan, aa burada ne oluyormuş ki e, birkaç defa belki birçok soruyla karşılaştım. Burada ne oluyor diye insanlar merak ediyor ve belki de hiç bu işler haberi olmayan insanlar buranın sayesinde, çünkü belki de Mersin'de en çok fazla sirkülasyonun döndüğü yer burası. Çünkü forum bildiğim kadarıyla hafta içerisinde e, kırklar elli binlerin döndüğü, hafta sonu yetmiş binlere çıkan bir rakamla sirkülerin olduğu bir yer. Dolayısıyla burada hazır bir seyirci kitlemiz de var. İnsanları bu şekilde hem de buraya geldikleri zaman insanlar mesela fuar alanını gezdiler, sıkıldılar. Bu herhangi bir yerde gidip alışverişini yapabilir ya da oturup çayını kahvesini içebilir. Dolayısıyla burası mekan anlamında bize bir farklılık kattı. E tabii ki e, bu işin de işin açığı e, bu işin de duyurulması çok önemli. P R kısmı çok önemli. Biz bu sene birazcık bunun üzerinde durduk. E, gerçekten iyi şeyler yaptık. İstanbul'da bir e, Burhanettin Başkanımızın başkanlığında bir lansman yaptık. Tüm evet. spor müdürlerinin katıldığı. Mersin'de e, bir basın lansmanı yaptık. Bilgilendirme toplantısı yaptık. Dolayısıyla bu işi sadece böyle hani billboardlarda, raketlerde değil, e, çok çok farklı yerlerde ki okullara girdik. Bizim olmazsa olmazımız milli eğitim. Okullara e, daha önceden getirdiğimiz olduğumuz Kenya'dan sporcularımızla beraber çocuklarımızı buluşturduk. Dolayısıyla bu işi çok iyi tanı- tanıtmaya çalıştık, öyle söyleyeyim. Belki mükemmel değiliz ama e, buna doğru e, gitmemiz lazım. E, dolayısıyla bununla ilgili neler yapabiliriz? Bunlara baktık. Geçen sene ne eksiğimiz vardı? Evet, geçen sene biz organizasyondan beş yıldız aldık ama bu organizasyonda beş yıldızı şehir anlamında almadık. Biz organizasyon anlamında aldık. Ha, biz bunun içerisine yirmi bin kişiyi soktuysak o zaman beş yıldızı aldık biz bu sene. Bana göre bu sene biz beş yıldızı tüm şehri katarak aldık. Çünkü tüm kamu kurumlarını, sivil toplum örgütlerini, e, odaları, işte ticaret odası, ticaret borsası odası, e, şoförler odasına kadar hemen hemen bütün odalara elimizden geldiği kadar gitmeye çalıştık.
E, gidemediğimiz
Katılım ne yöndeydi peki S T K'ların?
S T K'lar çok ciddi katılımlar yaptı. Hani mesela ben şunu söyleyeyim, bir örnek vereyim size. Fotoğrafçılar Derneği'ne gittik. Fotoğrafçılar Derneği'ndeki başkan dedi ki otuz yıldır ben burada etkinlik yapıyor insanlar. İlk defa böyle bir etkinlikle beni davet ediyorlar ya da ben bunun içerisine girmeye çalışıyorum dedi. Bu mesela güzel bizim için.
Kendine ait hissetti en azından.
Evet, yani biz aslında bu Mersin Maratonu'nun herkesin maratonu. Bu sadece e, bir kurumun ya da bir şeyin değil, herkesin katılabileceği ve herkesin e, bu işe taşın altına elini sokması gerektiğini düşünüyorum. E, Dolayısıyla bu işe bir başlangıç önemli. Biz bu işe başladık. Öyle söyleyeyim. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak biz bu işe başladık. Ama bundan sonra belki ileride bu etkinliği, organizasyonu belki sivil toplum örgütleri yapacak. Belki de büyük firmalar yapacak. Biz sadece oturup böyle gelip izleyeceğiz. Ee, ama bu işleri başlarken de bu işlere birazcık birilerinin öncü olması lazım. E, dolayısıyla biz Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak bu işe bir öncü olduk. Bunu söyleyebilirim.
Yıllarını spora vermiş bir insan olarak, eski bir milli hakemimiz olarak e, Mersin'i yani e, sizi yakından takip ediyoruz.
Evet. Evet.
Neler yapabildiğinizi de ve neler yapabileceğinizi de biliyoruz. E, Mersinleri bekleyen başka sürprizler var mı spor etkinlikleri adına?
Evet var. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, uluslararası bisiklet turu. İnşallah bundan sonraki ilk hedefimiz uluslararası bisiklet turu. Bisiklet, evet, Nisan ayında diye hatırlıyorsunuz.
Yanılmıyorsam Nisan ayındaydı herhalde.
Şimdi e, bu tip organizasyonlar, açık alanda yapan orga, spor organizasyonları Mersin'in tanıtma fırsatı bulma etkinliklerimiz bizim. Şu anda maratonun parkurunun geçtiği yerde aslında biz birçok kültürümüzü ortaya koyuyoruz. İşte bisiklet turunda da yaklaşık on üç ilçenin on iki ilçesini katıyoruz içerisine. Anamur Ören'den başlayan Çamlıyayla, efendime söyleyeyim Silifke, Erdemli, Ana, e, Bozyazı, Aydıncık, yani on iki ilçeyi içine alan bir parkur bisiklet turu.
Ciddi bir parkur.
Dolayısıyla on iki ilçeyi ve Mersin'i tanıtma fırsatınız daha e, farklı oluyor. O yüzden açık alanda yapılan sporlar, buna benzer işte bisikletti ya da maratondu. Çok farklı tarihi, kültürel yerlerinizi sporla beraber gösterme fırsatı buluyorsunuz ve Mersin'i tanıtma fırsatı buluyorsunuz. Belki insanlar buraya, biz inşallah e, TÜRSAB'la görüşüp bunu bir tur programları yapıp, örneğin mesela Cuma günü böyle bir etkinliğe Cuma'dan gelip Tarsus gezisi, Eshab-ı Kehf, Sempol Kilisesi, işte oranın, o yörenin fındık lahmacunu, hummusunu yedirip, işte cumartesi günü Mersin Kız Kalesi, e, Kanlı Divane, Cennet Cehennem, Asrın Mağarası'na götürüp yine Narlıkuyu'da bir balık yiyip bu alan bütün enerjiyi de pazar günü yarışta atmalarını sağlayıp bu şekilde ülkelerine ve illerine göndermeyi hedefliyoruz. Bir nebze de olsun e, turizme de katkıda olacağını düşünüyorum. Bu işi gerçekten çok ciddi bu şekilde yaptığımız takdirde bunun devamlılığı da önemli. Bunu bir sene yapmazsanız, bir sene ara verirseniz bu iş o patlar.
Bir daha olmaz.
O yüzden bu işin devamlılığı önemli. Her sene üzerine katarak bir şeyler koymak lazım. O, o açıdan bizim için çok önemli bir etkinlik diyebilirim.
Peki.
Ama e, Mersinlilere de şunu söyleyeyim. E, inşallah e, sporu seven bir başkan var. E, sporu seven bir vali var. E, dolayısıyla biz zaten bu sporun içerisinden gelmiş insanlara bu şekilde destek olunduğu zaman neler yapabileceğimizi herhalde herkes görüyor. Görmeye devam edecek.
Kuşkumuz yok. Vedat Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli zamanını bize ayırdığı için. Yayında kalın. İyi günler.
Ben teşekkür ederim. Kardeşim.
Abi, rica ederim abi.
Görüşürüz. İyiydi değil mi?
Görüşürüz.